Oskar Schindler. Bu ismi çoğumuz bir film sayesinde duyduk, değil mi? Ama hikayesi, inanın bana, filmini anlattığından çok daha karmaşık, çok daha çelişkilerle dolu. Hadi gelin bu sıra dışı hayatın derinliklerine birlikte inelim.
İşte Schindler'in bütün olayı bu iki sütunda özetleniyor aslında. Bir tarafta Nazi Partisi üyesi, bir casus, tam bir kar avcısı, diğer tarafta ise 1200'den fazla insanın hayatını kurtaran bir kahraman, bir kurtarıcı. Peki ama nasıl? Nasıl olur da bir insan hem bu kadar kusurlu hem de bu kadar kahraman olabilir? İşte bu soru onun hikayesinin tam merkezinde duruyor.
Her şeyin en başına dönelim. Schindler'in savaştan çok önceki, pek de parlak olmayan gençlik yıllarına gidelim.
Genç Schindler açıkçası tam bir hayal kırıklığı. Düşünün, okul karnesini bile tahrif ettiği için adı dolandırıcı Schindler'e çıkmış, eşinin bütün çeyizini batırdığı bir araba yarışı macerası var, sürekli sarhoş olduğu için tutuklanmalar, üstüne bir de evlilik dışı ilişkilerinden olan iki çocuk. Yani geleceğin kahramanını bu portrede görmek pek mümkün değil, değil mi?
Belki de onu en iyi anlatan kişi, bütün bunlara katlanan karısı Emily'ydi. Ne diyor bakın? Bana sürekli yalan söyler, beni aldatırdı ama aynı zamanda kocaman bir kalbi vardı. Sanki yaramazlık yapmış da affedilmeyi bekleyen bir çocuk gibi. İşte bu ikilem daha o zamanlarda bile karakterinin bir parçasıymış.
Ve sonra savaş başlıyor. Schindler için bu yepyeni bir fırsatlar dönemi demek. Şimdi hayatının Nazi fırsatçısı olduğu o karanlık dönemine bakalım.
Bakın, bu adımlar hiç de tesadüfi değil. Önce Nazi yanlısı bir partiye giriyor, sonra Alman askeri istihbaratı için casusluk yapıyor, hatta bu yüzden hapse bile giriyor. Ve en sonunda 1939'da resmen Nazi Partisi'ne üye olup savaştan para kazanmak için Polonya'nın yolunu tutuyor. Yani tamamen bilinçli bir tercih bu.
Ve işte meselenin en can alıcı noktası. Krakow'a geliyor, bir emaye fabrikası satın alıyor. Peki neden Yahudi işçileri çalıştırıyor? Cevap çok basit ve bir o kadar da acımasız. Çünkü daha ucuzdulardı. Başlangıçta zerre kadar insani bir motivasyon yok. Sadece ve sadece kar hırsı.
Peki bu buz gibi çıkarcı adam nasıl oldu da bir kahramana dönüştü? İşte şimdi hikayenin kalbine, o büyük kırılma alanına geliyoruz.
Her şeyi değiştiren o an, Krakow gettosunun tasfiyesine tanık olmasıydı. Gözlerinin önünde yaşanan o inanılmaz vahşete, o zulme bizzat şahit oldu. Bu öyle yavaş yavaş gelen bir aydınlanma değil. Tam bir şok, bir kırılma. Gördüğü o korkunç manzaralar Schindler'in içindeki bir şeyi temelden değiştirdi. O andan sonra para, kar hepsi anlamını yitirdi. Artık tek bir amacı vardı. Kendi fabrikasındaki o insanları ne pahasına olursa olsun korumak.
İşte bu noktadan sonra o beklenmedik kurtarıcı sahneye çıkıyor. Sonradan Schindler'in Yahudileri olarak anılacak o insanları kurtarmak için neler yaptığına bir bakalım.
Rakam basit ama bir o kadar da güçlü. 1200. Tam 1200 erkek, kadın ve çocuk. Tek bir adamın, hem de rejimin içinden gelen bir adamın kurtardığı hayat sayısı bu. İnanılmaz bir rakam.
Peki bu neye mal oldu? Savaşta kazandığı bütün servetini, bugünün parasıyla 20 milyon dolardan fazlasını bu iş için harcadı. Rüşvetler, kara borsadan alınan yiyecekler, ilaçlar, her şeyini bu uğurda feda etti. Bu artık meselenin para olmadığını, tamamen bir hayat kurtarma misyonu olduğunu gösteriyor.
Peki bunu nasıl başardı? Resmen bir operasyon yürütmüş. Belgelerde sahtecilik yapmış. Mesela ev kadınlarına avukatları vazgeçilmez metal işçisi olarak göstermiş. Nazi subaylarına, o korkunç kamp komutanı Amon Göth'e sürekli rüşvetler yağdırmış. Kara borsadan gizlice yiyecek, ilaç temin etmiş ve tabii o meşhur listeyi hazırlamış. 1200 ismi o listeye yazdırarak onları ölüm kampından kendi fabrikasına taşımış. Hatta düşünün, yanlışlıkla Auschwitz'e gönderilen 300 kadın işçisini rüşvetle oradan geri almayı başarmış. Bu tarihte eşi benzeri görülmemiş bir olay.
Ve kurtardığı işçiler ona minnetlerini göstermek için dişlerindeki altınları söküp bir yüzük yaptırmışlar. Üzerine de Yahudi inancından gelen bu kutsal sözü yazdırmışlar. Kim bir hayat kurtarırsa bütün dünyayı kurtarır. Herhalde Schindler'ın yaptığını bundan daha iyi özetleyen bir cümle olamaz.
Savaş bitti, kahramanlık destanı sona erdi. Ama Schindler'in hikayesi bitmedi. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, savaş sonrası hayatına bakalım. Çünkü bu kahramanlık onun içindeki sorunları çözmeye yetmemişti.
İşte o inanılmaz paradoks tam da burada yeniden karşımıza çıkıyor. Savaş bittikten sonra ne oldu biliyor musunuz? Schindler, savaş öncesindeki o başarısız, sorunlu adama geri döndü. Yine beş parasız, yine borç içinde. Yine başarısız iş denemeleri, yine alkol sorunları. Sanki o kahramanlık dönemi hayatında bir anlığına açılıp kapanmış bir parantez gibiydi.
Yani savaş sonrası kurduğu bütün işler battı. 1963'te resmen iflas etti. Ve hayatının sonuna kadar kimin desteğiyle yaşadı biliyor musunuz? Kurtardığı o insanların, Schindler'in Yahudilerinin yardımlarıyla. Ama aynı zamanda 1993'te İsrail Devleti tarafından verilen en büyük onurlardan biri olan Uluslararası Dürüst unvanını aldı. İşte böyle bir hayat.
Ve tüm bu hikaye bizi bu temel soruyla baş başa bırakıyor. Kusurlarla dolu, hatta kötü sayılabilecek bir insan aynı zamanda büyük bir kahraman olabilir mi? Oskar Schindler'in hikayesi belki de bize kahramanlığın pelerinli, kusursuz insanlara özgü bir şey olmadığını gösteriyor. Belki de en büyük iyilikler en beklenmedik yerlerden, en kusurlu kalplerden doğuyordur. Ne dersiniz?